Memleketimin Lezzetleri kanalından herkese merhaba. Bugün hingel tarifi vereceğim. Bir yumurtayı yoğurma kabına alıp üzerine bir su bardağı suyu ekleyip karıştırıyoruz. 3-3,5 su bardağı unu yavaşça koyarak orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Ardından güzelce yoğurduğumuz hamuru 5-10 dakika dinlendiriyoruz. İçi için haşlanmış 2 adet orta boy patatesi ezip ince ince doğranmış soğanı, ardından 1 tatlı kaşığı tuz, pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırıyoruz. Hamuru masaya alıp bir süre yoğuruyoruz. 1 milimetre kalınlıkta olana kadar açıyoruz. 5 santim genişliğinde kestiğimiz hamuru kare şeklinde tekrar kesiyoruz. Kestiğimiz hamurların içine hazırladığımız patatesli harcı koyup üçgen şeklinde kapatıyoruz.
Kaynayan suyun içine bir silme yemek kaşığı tuzu ekledikten sonra hamuru koyup 10 dakika kadar haşlıyoruz. 2 su bardağı yoğurda 2 diş rendelenmiş sarımsağı ekleyerek karıştırıyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurdu koyup kızdırılmış tereyağının üzerine gezdiriyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.